Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle ben eski evimizi göstermiştim. Orayı yıktırdık. Şöyle dümdüz oldu kapımızın önü. Kapıları da söktük arkadaşlar. Burası da bunlar boyanacak. Şu kapı içerinin şu giriş kapısı. Şöyle. Hepsi bizim değil bu arsanın. Yerini ölçtürüp duvarımızı çektirecek. Şöyle eve doğru gidelim. Kepçe buraya girmediği için biraz çukur oldu. Burayı eşim taşlarla doldurdu. Üzerine kum getirecek. Şöyle benim oturma grubum vardı çok eski. Biz bunları götürmemiştik. Öbürleri hep çürümüş. Bir bu kaldı. Bunu da eşim yıkayıp balkona koyacağım diyor. <laughs> Bunu buraya koymuştu annesinin eski sandığı. Kayınvalidemden kalan. Sadece bu kaldı. Anahtarına bak arkadaşlar. Önceden demek ki böyle kilitlerlermiş. Anahtarı bile üzerinde. Evimizin önü çok güzel oldu. Açıldı. İşler bitmiyor. Bitiriyor tekrardan. Şimdi şöyle merdiven boyumuzdan başlayalım. Bugün şimdi buranın boyası kaldı bir. Alçıları bitirdi Abdurrahim sağ olsun. Şu süpürgeliklerinin şeyini yapıyor. Kolay gelsin. Oğluşum. Üstlerini boyayacaklar için oraları da tamirat müdürü adam parmaklıyorlar şöyle silerken temiz dursun diye. Çünkü ta şey merdiven boyunu yaptığı fayanslar şeylerine duruyor. Buraları tam, tamir ediyor işte olmayan yerleri. Şimdi şöyle yukarıya doğru çıkalım. Perdelerimiz takıldı. Kapılarımız geldi. Onlar takıldı. Allah'tan bir mani olmazsa eşyalar gelmedi çünkü biz Merzifon'dan almıştık eşyaları. Oradaki abiler de mal almak için, malzeme almak için şey gitmişler İstanbul'a. Normalde pazar günü gelecekti. Çarşambaya kaldı. Hemen şöyle girişten kapımızı göstereyim. Arkadaşlar ben sade seçmiştim modelini. Eşim de arasına şöyle iki çizik attırmış model olarak. Ama gerçekten çok güzel oldu kapılar. Pervazlarını yüksek istemiş. Şöyle yavaş yavaş gördüğünüz bir temizliğimiz de azaldı. Camları silmiştik. Tekrardan yıkım işi yaptığımızda geri yağmurla beraber çamur gibi şey oldu. Yani kirlendi. Onun için burayı tekrardan yarın silecek. Şöyle perdelerimi göstereyim arkadaşlar. Perdelerimi de Merzifon'a diktirmiştim. Geldi. Bunu da taktılar. Eşyalar gelmeden hazır olsun diye. Şöyle modelini göstereyim. İnşallah beğenirsiniz.
Üzerinde şöyle sade. Çok ben çiçekli böcekli sevmiyorum. Hep sadeden yanayım. Perdelerimiz de bu model arkadaşlar. Bunu göstereyim. Burası bizim yatak odasıydı. Buraya böyle bir perde diktirdik. Onları da hatta tozlu diye indirmedim. Taktık, yukarıda duruyor. Camlar silinecek, yarın tekrardan bir temizlik yapılacak. Şimdi geçelim öbür evimizin perdesini göstereyim. Çoğu takipçim Instagram'da yazmış Gül abla evi sık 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 çek at diye ama pek de şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Vallahi yazanlara göre çekiyor. Şöyle bu evimiz zaten küçük çocuk odası burası. Buraya da şöyle bir perde diktirdim. Bu da aynı. Sadece ön tarafını göstereyim. Arkasını şeyini siyah diktirdim. Arkaya çekiyormuşum. Şöyle arkadaşlar indirip. Bu da çizgili. Arkadaki şeyle uyumlu biraz. Güneş, güneşliğiyle. Burası da böyle. Şöyle yavaş yavaş gelelim. Salonumuzun kapısı. Burayla şu mutfağımızın kapısını camlı yaptırdık. Geri kalanı kapalı. Burada bu arada sellelerimi getirdim bugün. Annem orada yıkamıştım ya arkadaşlar. Getirdim. Bunları da muhafaza etmeye çalışacağım. Burası banyoyla lavabo kapısı. Burası çok şirin oldu. Burada lavabo vardı şu köşede arkadaşlar. Ben onu çıkarttırdım eşime. Lavabo içeri koyduracak küçük şeyin içine. Tuvaletin içine. Burası da böyle oldu. Şimdi salonumuza girelim. Şöyle bir de hasırım var. Bundan biz yufka ekmek suluyorduk bunun üzerine. Bu da annemin. Yıkadım ben bunda. Bu da çok eskimişti. Kenarları hatta şey yaptı da annemin oraya kapattık. Bunu da şöyle dairenin girişinde merdiven boyuna astıracağım eşime. Bugün bunları getirdim. Buranın perdesi sade güneşlikler taktık. Buraya tül diktirdim. Onları e, temizlenip sonra takacağım arkadaşlar. Yere kadar değdiği için kirlensin istemedim. Bu sade bunların güneşliğini taktık. Şöyle. Eşim de bu arada boya yapıyor. Onun yanına da gidelim. Hiç iş bitmiyor. İçindeki tamamen bittikten sonra temizliğini yapacak. Yapıyor geri batıyor. Yapıyor geri batıyor. Siliyor yapıyor geri batıyor arkadaşlar. O yüzden tamam bugün boya işine bitsin. Ondan sonra şey yapacağım. İnşallah şöyle mutfağımızın perdesi de buna diktirdik ya, iyi mi yaptık kötü mü anlamıyorum. Pek beceremiyorum indirip kaldırmasını. Onu da yine şey yapamadım. <laughs> Şöyle tekrardan bir indirdim arkadaşlar.
Evet, şöyle perdemizi indirdim. Geriden göstereyim. Ama tek elle zor iniyor. <laughs> Şurası da arkadaşlar, burada başka bir ip koymuşlar. Bunu da şöyle kapatabiliyor. Şöyle tamamen kapanıyor. Açıp örtmek istediğimizde bu taraftan ayar yapıyor. Şöyle tekrar bu tarafa çevirebiliyorum. Tamamen kapanıyor. Perdemiz de bu. Dediğim gibi hepsi yukarıda, indirmedik. Şöyle hepsini taktık. Ben bunu geri toplayacağım şimdi tozlanmasın. Çünkü evimiz bayağı tozlu daha. Şöyle balkonumuza doğru çıkalım. Balkona kale kim çekti? Renkli boyamayacak zaten, öbür taraflar kaldığı için sadece balkon içini şöyle beyaz tavan. Kolay gelsin usta. <laughs> Her taraf boya olmuş. Şöyle daha birinci katını attı. Yavaş yavaş itileyecek. Biz de hemen şöyle elimde benim vilada hiç boş durmuyorum. Görüyorsunuz viladan suyu da kirli. Boyalar dökülen yerlerini hemen siliyorum arkadaşlar. Şeyler kalmasın fayanslarda diye. Burayı bile boyamış. Buramız bizim çok kötü çirkin duruyordu. Burada kalekim çekmiş, yuvarlamış. Üstü falan güzel olmuş. Sultan gene evinde çekmiş şöyle. Evimizin yeri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Mehmet Emre'yi de çekin de kızlar görsün. Sonra izliyor ya. <laughs> Hava yine bugün bulutlu. Biz geldik geleli. Hiç açılmadı. Hep yağmurlu, bulutlu, soğuk. Duvan duvarlara bir kat daha atacağım mı? Şöyle durayım da. Bir kat daha atacağım da. Ha. İyi bari az kaldı ya. Bir de merdiven boyanı boyasak ev işi bitiyor herhalde.
Emmi beğendin mi senemizi?
Hmm, çok güzel olmuş.
Afiyet şeker olsun.
Evet.
<laughs> Şöyle nenemgil bizi çaya davet ettiler. Vallahi evin.
Gerçekten de çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım. Afiyet olsun. Ben de eve bıraktım pastayı, buraya çay içmeye geldim arkadaşlar. <laughs> Sohbet daha tatlı geliyor.
Değil mi?
Çayımızı içelim.
Gelinlerle beraber çay içiyor. Şöyle çayımız da burada.
Gelin beraber olsun.
Hıcıp, hıcıpçını sileme.
Afiyet olsun. Hıcıp sinisi bu.
Çocukların yanına varım bu.
İyi.
Kızların yanına varım bu tavırya.
Kızlara götüreceğim. Sümeyye sever bunu.
Yani ne
Ha video mu?
Videom diyor.
konuşun.
He he seni görüyor Sümeyye gelince. Görürler. Hinci değil de attığımda görürler.
Öyle mi?
He. <laughs>
Hı.
Sen oğulların da görür, kızların da görür.
He. Eşimin amcası, bunlar gelinleri.
Çocuklar, ben, ben çocukları unuttum. Kaç
Zaten şey yaptırdık Ziynet'e gelinlerin. Köfte yaptırdık nenem.
çocukları unuttum.
E, amcamızın hanımına nene diyor. Bizim köyde de nene diyor biz. <laughs> Çayımız güzel, dışarıda çok güzel oluyor çay keyfi.
Nereye gitti oraları hiç bilmiyorum ben.
Ramazan'ı mı?
Neye? Görmedim mi?
Ramazan he. O sonra oldu yemeği orada oldu bir de.
Onu ben hiç görmedim, hiç.
Ondan
Şunun kadar var. Sen o şey kaç yaşında senin şeyi?
İyi. İyi maşallah canım.
Sen büyük küçük olan.
Dokuz.
Ha ondan büyük bizimki. Ramazan on yaşına girecek. Ha seni çekiyorum bak Türk bayrağını şeyine, tişörtüne.
Bilir misin? El salla bana. El salla.
Serdar, Serdar.
Babana, babana selam yap.
Babalarına bir bay bay.
Babana selam sal.
Eyüp babana, Serdar babana.
Baba internette yoksa izleyemez yazık.
Okuyor diyor o diyor.
He, okuyor o.
Duanı okuyor.
He.
Biberlerimizi göster.
He bak.
Okutacağım, okursa da okutacağım diyor.
Bak her tarafa gidecek bak gayrı.
He, inşallah. Bak kana bir gezmeye çıkmış şurada. <laughs> Nursel'in bahçesini çek. Bunlar pek temiz arkadaşlar. Bir daha çek dedim ya. <laughs> Şöyle sarımsakları. Önce bahçelerin şöyle düzenli bir çekim. Her taraf pırıl pırıl. Adamlar stili yapmış da koymuş. Daha annemin ben stillerini yapacağım. Nasıl tutmuş ya. Bunlar domates stili. Patatesler büyümüş. Bu patates. Mürselem durmaz, tertemiz bak etrafı. Sürekli temizler. Soğanları. Oraya marulla yine yemek soğan ekmiş. Bu herhalde baş soğan olacak. Kışlık soğan. Evlerin düzeni çok güzel. İyi. He. Hiç boş durma yok böyle. Burada biber stillemişler. Bunlar ekmişsin Mürsel'le hele.
Onlar geldi
Şunlar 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 stil. Bunlar da stillemişler. Düzen güzel vallahi. O yanda ekmemişler, o yanda ekecekler. Orada da var yerleri. He.
Sen nasıl çay doldurun.
Gel.
Patlıcanımızı çekeydin.
Amanı kara patlıcanı mı yaptınız?
Patlıcan. Patlıcan satacağım.
<laughs> Her tarafı çevirerek güzelce yapmışlar. İnşallah biz de böyle bir yer yaparız da gelince domates, salatalık, biber stillerim ben de. Evleri çok güzel. Hani Caner'in şu mu? Ana kocaman olmuş. He yemiş çocuklar uçlarını. Bak hele yukarıda var.
Karnını da yap.
Ağaçları çek, kenarını çek.
Çektim çektim. Tamam bunlar da yazık.
Gel abi gel.
Dışını yaptıracaklar. Bizimki, bizimki de yirmi sene durdu böyle inşaat. Şimdi buranın sahibi emmimin oğlu şeye gitti yurt dışında. İnşallah bunu Fransa'ya gitti. O da hayırlısıyla inşallah yaptırır, içine geçer. İçinde oturuyor ama dışı falan yapılacak aynı işte bizim ev gibi.